Bugün nereye geldik? Şah Cerrah Camii. Şah Cerrah Camii neresi, nerededir efendim derseniz sekiz yüz otuz beş yılında yapılmış olan İmam Rıza'nın kardeşi Seyit Ahmet ve Mir Muhammed'in mezarlarının ve kabrinin bulunduğu bir türbedir. Seyyid Ahmet'e verilen lakap olan Şah Cerrah, yani ışıkların şahı anlamına gelmektedir. Şiraz'da bulunan bu güzide eseri gelin.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind.
Oh.
Şöyle baba.
Evet, şu anda e, neredeyiz?
İran'da.
İran, İran'dan Hoy'dan kapıya geldik. Satıcımız Amir Bey'le beraberiz. Çay alıyoruz. <laughs> Çay var, sigara var, başka ne var?
Bəli. Var abi var.
Hepsi var.
Bəli.
Arabanın bagajında satıyor burada.
Bəli.
Ee, çaylar orijinal olduğunu iddia ediyor. İran çayı. Buradan diyor mührüne bakın diyor çayın diyor.
Evet.
Çemponete çay yani.
Abi hava dike şanzde lira.
Şanzda liraymış. Sigaralar var burada ucuz. Geldiğinizde arkadaşı burada bulun. Size para da değiştirebiliyor.
Bəli.
Satış da yapıyor.
Bəli.
Türk parası, İran parası alabilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar görüyoruz.
Cigara içmiştik.
O daşlar arası yap baba.